Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün domateslerde budama yapıyoruz. Dal budaması, koltuk altı. Şu koltuk altında olan dalları budayıp az sonra ilaçlama yapacağım ben bunlara. Sav ilacı vermek zorundayım. Ve bu dalları da damlaya dikiyorum ki bunları patates yerine dikeceğim sonra. Şimdi bunları alıyoruz. Almazsak bakın şu meyveler, domatesler büyümez. Çünkü o zaman domatesin gücü neye gidiyor? Dalları büyütmeye gidiyor. Bu sefer meyve küçük oluyor. Gördüğünüz gibi şu dalları daha önce diktim. Bu daha önce diktiğim dallar tutmuş. Tamamen çimli. Güzel yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunların sav ilacını hazırladım zaten. Bu dalları kırdıktan sonra hemen ilacını vereceğim. <clears throat> Her zaman dediğim gibi ilaç verme sebebimiz sağ vuruyor. Hastalık oluyor, mantar oluyor. Ee, bir de bu kırdığımız yerlerden yara alıyor domates. Budama yaptıktan sonra hemen ilaçlama yapmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben bir taraftan budamasını, bir taraftan çekimini, bir taraftan dal dikimini yapıyorum şu anda. Bir taraftan da e, dolamasını yapıyorum. Domateslerimizi böyle etrafında doluyoruz. Öyle. <clears throat> Hep bu damla araları boş nasılsa burada çimlenme oluyor. O yüzden bakın bu şekilde kırdıklarımı damlaya. Arkadaşlar bunu daha bayağı bir önce diktim ben. Bakalım çim yapmış mı? Bakın işte şu an diktiklerim böyle olacak. Bunları buradan alacağım. Ondan sonra başka yere. Bakın domateslerimize yumuş yumuş meyveleri. Eğer bunları budamazsak bu domateslerde büyüme olmuyor. Tabii ki dala gidiyor gücü.
Şöyle kıralım. Arkadaşlar ben budamayı bitirdim. Gördüğünüz gibi domateslerimizin budamasını yaptım. Şu an ilaçlamasını yapacağım. Dediğim gibi e, budama yaptıktan sonra mutlaka ve mutlaka ilaçlama yapıyoruz. Çünkü domatesler kırıldığı yerden yara alıyor. O yüzden onu engellememiz lazım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu şu domateslerimiz doping pembe. Bunlar Grando. Çok harika bir domates. Ee, kabuğu ince, lezzetli, ee, suyu çok olmayan. Bunlar Grando. Domatesimiz Grando. Ondan sonra <clears throat> dediğim gibi şu sıra doping pembe. Bunlar Kuzeyköy. Şu an budama işim bitti. Ne yapacağım? İlaçlamasını yapacağım. Önce şu sarımsaklarımız tepesinden tohum çıkartmış. Şu tohum kısmını koparalım. Bunlar değişik sarımsak. Her zaman diyordum ya. Kök yapmaya başlamış mı? Kök aşağıda görünmüyor. Şu tohumlarını alalım. Tamamdır. Öbür sarımsaklarımız nasıl olmuş kökleri? Arkadaşlar bakın. Sarımsağımız gördüğünüz gibi kök yapmaya başlamış. Şöyle gidelim. İlaçlamasını yapacağım. Ama orada da e, öbür sarımsaktan bir tane tohum kalmış. Onu da koparalım. Arkadaşlar burası domates seram. Şöyle bir de baştan bakalım. Bu şekilde. Şu an budama işlemim bitti. İlaçlama işlemine geçeceğim. İlacımızı buraya hazırladım. Pompaya. Dediğim gibi ilacı atmak zorundayım çünkü budama yaptım. Aynı ilaçtan salatalıkları da vereceğim. Salatalıklarımız burada. Bunlara da vereceğim. Çünkü salatalık en e, narin. Aslında bunları da koparmam lazım. Gördüğünüz gibi bunlar da dallanmış. Bunlara dikkat etmemişim. Bunları da ilaçlama yapacağım ya. Bakın salatalıklarımıza. Şöyle.
Bunları da ilaçlama yapacağım. Dün akşam torunum geldi. Salatalık verdik. Yavrum çıtır çıtır e, yiyor ağzında. Bir de arkadaşlar şunu göstereceğim size. Ben buraya aşı yaptım. E, aşıyı niye yaptım? Bu ağacımız ayvanın ben tohumlarını yediğimiz ayvaların e, balkonda çiçek kovalarına atıyorum. Orada biten ayvaları fideledim. Böyle tüplü. Bakın. Yaprak açıyor. Bu da yaprak açıyor. İnşallah tutarsa bu Napolyon kirazımız. İnşallah tutacak. Rabbim tutup da hani kuşa kurda yemeği nasip etsin diyelim. Burası salatalık seramız. Ee, burada yüz kök salatalığım var. Ee, üç sıra fasulye yaptım. Çok fazla yapmadım. Geçten geç sonradan bu kenara bezelye koydum. Bunlar da gördüğünüz gibi dökmüş. Bakın bezelyelerimiz. Şöyle ilerleyelim. Şu aralarda reyhan fideleri. Şunlar dikenli salatalık. Bu da salatalık. Yeni diktim. Şöyle gidelim. Her yer fide. Acı biber, gül biber. Buralar biber fideleri. Şu kıl biber. Şu kök. Burası patates seram. İki haftadır patates çıkartıyorum ben. Şuraya da elma aşıları yaptım. Elma aşım çiçek açmış. İnşallah tutacak gibi görünüyor. Ki tutar inşallah. Bakın arkadaşlar şu ağaca bakın şöyle. Bu kış elması. Maşallah subhanallah pıtır pıtır dolu. Ben bu ağaca e, koku aslında şeydi bunun, hazır elma. Kırmızı elma. Ben e, sevmedim. Kestim elmayı. Şu dalına kış elması aşıladım. Bu dalına çıtır elma. Amasya elması. Onu da göstereyim şöyle. Bakın Amasya elmalarım pıtır pıtır maşallah subhanallah çok elma var bir tane. İnşallah bir şey olmaz. Şu nar ağacım, şu erik ağacım, şu hurma. Bu elmayı da çok yıllar önce aşıladım. Artık gördüğünüz gibi yaşlandı. Tepesinde bir tane dalını bıraktım. Kestim bu tane de. O dal da maşallah elma dolu. Şu böğürtlen fidanım, böğürtlen fidanım. Pıtır pıtır böğürtlen. Reyhanlarım. Yine bir tane reyhanlar, fide reyhanlar. Şöyle biber serasına giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada ne var? Maşallah, subhanallah.
Bakın burada ne var? Bakın arkadaşlar, hep diplerinden döküyor maşallah, subhanallah. Biberlerimiz. Bu sene ufak bir sıkıntı oldu. Biberlerde ara ara e, kuruma oldu. E, şu biber siyah bibermiş. Evet. Bakın. Biberimiz. Burası biber seram. Şu kenardakiler dolma biberi. Bunlar dolma biberi. Bunlar daha çiçeğini silkelememiş mi? İşte kenarlarda her zamanki gibi sarımsak. Arkadaşlar, herkese hayırlı günler dileyelim. Ben şimdi ilaçlamamı yapmak zorundayım. Yapmazsam dediğim gibi dalları budadım. Olmaz. Hava ısınmaya başladı. Herkese hayırlı günler. Bana kolay gelsin.